Merhabalar sevgili hanımlar. Irmak Örgü İşleri kanalıma hoş geldiniz. Kağıt ipten çanta yapımını anlatacağım. Günlük bir çanta, plaj çantası olarak da kullanabilirsiniz. Öncelikle alt tabanı için sık iğne yaptım. 57 sıra. Ondan sonra duvarı için 17 sıra ördüm. İki renk çift renk ip kullandım. İsterseniz çeşit çeşit iplerle kullanabilirsiniz. Renkli yapabilirsiniz, sade yapabilirsiniz. Burada üstüne sık iğne yaptım. Askılarını yaptık. Yaprak modelli süs yaptım. YouTube kanalımda görüp seyredebilirsiniz. Bu şekilde çok kullanışlı, hafif bir çanta. Yapımı için kağıt ipimiz, 2 tane tığ kullanıyorum. 3,5 numaralı tığla tabanını yapıyorum. Zincirli kısımlarında 4,5 numaralı tığ kullanıyorum. 16 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Burada 15. yuvamıza batıyorum. Yükseltiyorum. Sık iğne yapıyorum. Her yuvaya batıyorum. Sık iğne yapıyorum. 2 3. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. 16 zincir çekmiştim. 15 tane sık iğnemiz oldu. Dilerseniz daha geniş yapabilirsiniz çanta tabanını. Şimdi ben döndürüyorum. İlk sıraya sık iğnemizi yapıyorum. Zincir çekmeden Her yuvaya batıyorum. Sıranın sonuna gelelim. Bu şekilde. Sıranın sonuna geldim. Burada şu şekilde sonuna batıyorum. Çeviriyorum. İlk deliğe batıyorum. Şu şekilde sıranın sonuna geldim. 15. sık iğnemi batırıyorum. Çekiyorum. Yükseltiyorum. Döndürüyorum. İlk yuvaya batıyorum. Bu şekilde 57 sıra örüyorum. Dilerseniz daha uzun yapabilirsiniz. Bu şekilde tamamlayalım. Sıramın sonuna geldim. 57 sıra ördüm. Bu şekilde dilerseniz daha fazla uzatabilirsiniz. Şimdi burada sıramın sonuna geldim. Şu kenar kısmına batıyorum. 3 kere sık iğne yapıyorum. Burası bizim dönme yerimiz. Dönüş daha kolay olsun diye şu şekilde 3 tane sık iğne yaptım. Şimdi bu kenarda 2 tane noktalar var. Çok belirgin olarak gözüküyor zaten. İlkine batıyorum. Sık iğne yaptım. Hemen yanındaki noktaya batıyorum. Sık iğne yaptım. Yanındakine batıyorum.
Her sırada iki tane nokta var belirgin bir şekilde. İkisine de batarak sıramızı tamamlıyorum. Bu sıraya gelene kadar devam edelim. Sıranın sonuna geldim. Şu son noktamıza muhakkak batmalıyız. Sık iğnemizi yaptım. Şimdi bu ilk başladığımız yer zincirli olan ilk başladığımız noktaya 3 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3. Şuradan ipimi de gizleyeyim. Alıyorum. Şimdi burada her noktamıza, yuvamıza batıyorum. Bu şekilde bu köşeye de geldiğimizde 3 tane sık iğne yapıyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz sıranın başına gelene kadar. İlk bitirdiğimiz noktaya gelene kadar. Sıramın sonuna geldim. Bu sıra 57. sıramız. Son ördüğümüz sıra. Bir sık iğne batmıştım. Şimdi iki tane sık iğne daha batıyorum. 1 2. Bir de önceden batmıştık. 3 tane sık iğne yaptım. Şimdi bu köşede döndüğümüzde sık iğnemizin tek kanadına batıyorum. Kaydırıyorum. 3 zincir çekiyorum. 1 2 3. Şimdi burada çantamın tabanı genişliği 10 santim, uzunluğu 33 santim. İsterseniz daha kısa veya daha uzun yapabilirsiniz. Daha geniş. Arzunuza kalmış bir şey. Şimdi burada modelimi koymaya başlayacağım. 4,5 numaralı tığ kullanıyorum. 3,5 numaralı tığ kullanmıştım tabanı için.
Burada daha çok zincirli çalışmamız olduğu için daha esnek, daha geniş alacağız. Şimdi 3 zincir çekmiştim. 2 yuva atlıyorum, 2 sık iğne atlıyorum. 3. sık iğnemizin bu yuvamızın tek kanadına tığımı alıyorum, batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 tane ilmeğimde kalıyor. Tığımı alıyorum. 1 2 3. yuvaya batıyorum. 2 tane çektim. Tığımda 3 tane kaldı. Üçünü birden çekiyorum. 1 2 zincir çektim. Aynı yuvaya batıyorum. İkisini birden alıyorum. Tığımda 2 tane kalıyor. Tığımı aldım. 1 2 3. Üçüncü yuvaya batıyorum. Tek kanadına batıyorum. Üçünü birden çekiyorum. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya batıyorum. 2 tane kaldı. Tığımı alıyorum. 1 2 3. Üçüncü yuvaya batıyorum. Üçünü birden çektim. 1 2 2 zincir çektim. Aynı yuvaya batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 2 tane kaldı. Şimdi köşeye geldim. Köşelerde de değişen bir şey olmuyor. Aynı şekilde devam ediyoruz. 1 2 3. yuvaya batıyorum. Üçünü birden çektim. 1 2. Bu şekilde çantamızın tabanının etrafını dönelim. Buraya gelene kadar devam edelim.